Onursuzluk meselesine dönelim A K P'ye. Dön abi A K P'ye. Oyunun, oyunun haysiyetini vekil taşımak zorunda. Dön abicim Mehmet Ali Çelebi'ye gelelim. Ne oldu Mehmet Ali? Çöp. Bir daha sokakta selam bile alamayacaksın. Asker arkadaşlarını e, sattığına böyle değil ama haber. Ali yapma gözünü seveyim. Kaçıncı sıradan oldu? Şimdi adayı oldu sanki parlamentoya gidecek gibi. Haber bu değil gözünü seveyim. Mehmet Ali Çelebi seçilemeyecek yere kondu. Çöp oldu çöp. Çöp oldu. A K P askeri olduğuna değdi mi? Şimdi silah arkadaşlarına ne diyeceksin? Şimdi sana oy verenlere benim gibi benim gibi senin içeriden sen içeriden çıkasın diye uğraşanlara ne diyeceksin? Çöpsün. A K P artısın. A K P artısın. Parlamentoya giremeyeceksin. Bugün İzmir'den dört vekil çıkaramayacak. Onu bil. Evet. Dönelim savcı Sayan'a. Ya sen Baykal, bak sen Baykal giderken iki gözü iki çeşme ağlamış bir adamsın. Seni tuttular, Cumhuriyet Halk Partisi'ne küfür ediyorsun diye belediye başkanı yaptılar. Ağzına geleni söylediğin için. Sonra dediler ki gel seni milletvekili yapacağız. Sıraya koymadılar. Mis. Ne oldu? Cumhuriyet Halk Partilerin yüzüne nasıl bakacaksın? Sana oy verip belediye başkanı yapanların yüzüne nasıl bakacaksın? Sevgili savcı Sayan. Bana yazdığın mesaj duruyor. Ya sen ne namuslu adamsın falan. Ya peki siz niye bunları yapıyorsunuz be birader? Yakıştı mı birader? A K P artı oldun. A K P artı oldun. sekiz milletvekili çıkmayacağı için gitti. Şimdi Hulki Cevizoğlu yalakalığın ödülünü aldı. Ya Hulki Cevizoğlu, Hulki Cevizoğlu bir kere Ankaralı. Neden İstanbul'da o ayrı mesele de. Ama Hulki Cevizoğlu en Atatürkçü benim. En cumhuriyetçi benim. En Türk benim. Bunları söyledi. En Türk, en, Ata, en Atatürkçü, en cumhuriyetçi. En şeriatçı sensin. En Atatürk düşmanı sensin. En şeriatçı, en Atatürk düşmanı, en cumhuriyet düşmanı sensin. Türkiye Cumhuriyeti'nin açık bir şekilde yıkacağını söyleyen, şimdi gösterelim.
Dört milletvekiliyle parlamentoda bulunan Hüdapar. Hulki Cevizoğlu, Hüdapar'la aynı kürsüden yemin edeceksin. Sen yeminini inanarak ettin diyelim. Bu arkadaşlar o yemini inanarak mı edecekler, takiye mi yapacaklar? Cevizoğlu, bak, İstanbul üçüncü bölge dördüncü sıra adayı Zekeriya Yapıcıoğlu parlamentoya gidiyor başkan. Gaziantep altıncı sıra adayını bilemiyorum orada e, ki durumu ama parlamentoya girecek. E, ikinci sırada Batman'dan e, Serkan Romanlı girecek. Mersin dördüncü sıradan milletvekili adayı Faruk Dinç girecek. Yani yani Gaffar Okkan ne olacak? Başka bir şey sormuyorum. Gaffar Okkan ne olacak? Hulki Cevizoğlu. Koysana Cevizoğlu'nu. En Atatürkçü, en Cumhuriyetçi. Bak Sabri Uzun, Gaffar Okkan abi, Hüdapar, Batman, Antep, Mersin ve İstanbul'dan milletvekili kontenjanı aldı diyor Hüdapar. Bu dört il mezar evlerin bulunduğu illerde seni unutmayacağız diyor. Sabri Uzun diyor bunu. Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki bu millet, bu halk, bu insanlar seni de unutmayacak Hulki Cevizoğlu. Seni de unutmayacak. Hulki Bey'i bulmaya çalışıyorsun ama bulamıyorsun Ali. Hulki Bey'i bulacaksın. Onun suratının zamanı. Evet. Evet. Hani bu halk seni niye sevdi? Sabahlara kadar ceviz kabuğunda bu halk seni niye sevdi? Ali ne yapıyorsun ya? Bu halk seni niye sevdi? Ceviz kabuğunda. Niye arkanda durdu? Ceviz kabuğunda. Sen saraya dal kavuk oldun. Ne gazetecisin, ne aydınsın, ne de cumhuriyetçisin bence. Artık. Hüdapar'la yan oturacaksın. Nasıl oturacaksın? Aynı kürsüden Mustafa Kemal'in meclisinden, senin terminolojinde konuşuyorum, yemin edeceksin. Nasıl olacak? Devam edelim. Bir başka mesele daha. Mustafa Sarıgül. Ya arkadaş, bu Cumhurbaşkanlığı meselesi için Türkiye Değişim Partisi'nden ya Mustafa Sarıgül'ü oy arttıracağını düşündüğü için Erzincan'dan koydular. Birinci sıra. Buradan soruyorum. Allah aşkınıza. Bu saatten sonra Mustafa Sarıgül parlamentoda olup Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarına hangi bilgiyi, hangi görgüyü katacak? Sayın Kılıçdaroğlu ya. Vallahi yazık. Vallahi yazık. Seni Cumhurbaşkanı yapacak ki yapacağız. Mecburen. Bu halka yazık ya.
Bak şerefimle söylüyorum yazık. Biz de gidip tıpış tıpış oy vereceğiz. Yok çünkü. Yok çünkü. Öyle bir hale getirdiler ki Türkiye'yi Kılıçdaroğlu'nun dışında versek, aday çıkarsak lan hain olacaksın. Hain olacaksın. Allah'tan C H P seçmeni değilim ki bunlara mahkum değilim. Bakın ben size C H P'ye oy verdiğim zamanları söyleyeyim. Bir tanesi İstanbul adayıydı Sayın Kılıçdaroğlu milletvekilliğinde, orada verdim. Bir tanesi parti meclisinden ayrıldığımda hiçbir iddiam yoktu. Üstelik de sandığa kimse benimle e, girmiyordu. İstesem başka bir şey yapabilirdim ama e, halka yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verin diye aylarca çağrı yaptığım için üstelik de Gürsel Tekin'in birinci sıra olduğu Kadıköy'de gittim oy verdim. Üstelik bana on ikinci sıra teklif edilmişti. Bugün on ikinci sıra doğrudan parlamentoya gidiyor. İyi ki gitmemişim. İyi ki gitmemişim. Suç ortağı olurdum bu kadar sürede. Kılıçdaroğlu ve C H P'deki olup bitenleri görüyorsunuz. A K P'deki olup bitenleri görüyorsunuz. Yani Savcı Sayan, Mehmet Ali Çelebi, işte Hulki Bey bilmem ne. Fakat orada adam bir taktik yapıyor. Savcı Sayan hop gümbürdetti gönderdi. Mehmet Ali Çelebi'yi dörde koydu. Olur olmaz. Hulki'yi de yeni transfer etti. Daha önce Reha Çamuroğlu'nda yaptığı gibi, daha önce Ertuğrul Günay'da yaptığı gibi kullanıyor, atıyor. Kullan at. Mendil gibi. Kullan at. Şimdi Reha abi, maalesef Reha abi, ben Reha Çamuroğlu'nu siyasetten tanımıyorum. Annesi Gülen teyzenin ellerini öperim. Benim annemle otuz sene dirsek çürüttüler Emlak Kredi Bankası'nda. Tam bir Atatürkçü e, ve sosyal demokrat bir ailedir. Baba da öyleydi. Ne oldu? Şimdi müstahak bu adama. Bu en güzel. Bak Erdoğan ne yapıyor biliyor musun? Gönderiyor yükleri. Hatay Valisi'ni alsa spekülasyon. At çöpe. Gitti. Mehmet Ali at çöpe. Gitti. Savcı Sayan at çöpe. Gitti. Ertuğrul Günay at çöpe. Gitti. Reha, Reha Çamuroğlu at çöpe. Gitti. Çöp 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 böyle gidiyor. Ve attığı çöplerin bir kısmı da geliyor Sadullah Ergin senin sırandan oluyor.